Herkese yeni bir videodan merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir ben bugün vlog çekmiyoruz arkadaşlar. Bugün hayatımın listesini konuşacağız. Yani benim şu anda hayatımda, şu anki döneminde böyle sevdiğim, beğendiğim ee, ve hani e, yerini değiştiremeyeceğim bazı şeyler de var tabii ki. E, böyle filmler, diziler, işte kitaplar, oyunlar e, gibi şeyler. E, bunlardan böyle bahsetmek istiyorum böyle kısaca. Böyle e, biraz evimi değiştirdim bu arada. E, çiçeğimin yerini falan değiştirdim. Böyle bağladım çünkü çiçek çok açtı. Onu böyle çubukla bağlamak gerekiyormuş. Ee, onun dışında size detaylı bunları zaten vloglarımda falan gösteririm. Umarım herkes iyidir. Ee, ben iyiyim. Bebeğim de çok iyi. Ee, böyle e, telifsiz müzik açtım böyle arka plana. Hani böyle güzel, loş bir ortam olmasını istediğim için şu anda size. Ee, şimdi böyle birazdan başlamak istiyorum eğer ki siz de hazırsanız. Ay, ben böyle biraz heyecanlandım. Bir tane kalemim vardı. Kalem tutmak istedim şu an. Neden bilmiyorum ama. Film olarak başlamak istiyorum arkadaşlar. Bu arada ben bunların isimlerini böyle çok iyi söyleyebilirim veya işte e, çok iyi biliyorum diyemem. Çünkü hani İngilizcem çok çok iyi değil. E, o yüzden hani böyle dilim döndükçe bunlardan e, bahsedeceğim sizlere. O yüzden hani şu anda alt, alta yorumlara öyle okunmaz falan demeyin. Çünkü ben de tam olarak bunu bu şekilde okunur demiyorum zaten. Ama hani dilim döndüğü kadar söylemeye çalışacağım. Çok etkilendiğim filmlerden. Hani böyle hayatımın listesi dedim ama yani bir tane söylemeyeceğim tabii ki. Birkaç tane var çünkü bazılarından. Sadece böyle bunlar bence dönem dönem değişebilir. Yani e, şöyle şu anki atıyorum e, nasıl anlatabilirim? yirmi yıl sonra belki de karşılaşacaksın hayatının filmiyle aslında ama o zamana kadarki dönemde hayatının filmi başka bir filmdi gibi bir şey var aslında. O yüzden şu anki dönemi olarak, şu anki Yağmur olarak ben bunları söylerim diyebilirim. Eternal Sunshine. Bu galiba en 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 şey olabilir ya. Hmm, en top olabilir benim için. Sil baştan Türkçe e, deyimiyle de. Bunu izlediğim zaman yani çok etkilenmiştim. Gerçekten ilk anlamadım. Yani defalarca kez izledim bu arada. Hani anlamadım derken küçük, yani liseye falan gidiyordum. Çok etkilenmiştim gerçekten. Ee, hafızalarını kaybedip birbirlerini kaybetmemeleri ve hayatlarında sürekli birbirlerini bir şekilde bulmaları.
Ee, çok etkileyiciydi bence. Bir de orada geçen çok güzel bir söz var. Unutulan dünyada dünyanın unuttuğu, lekesiz sinin sonsuz gün ışığı, her isteği unutulmuş ama kabul görmüş her duası. Bu söz beni çok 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 etkilemişti. Neden bilmiyorum. Ee, ama gerçekten beni çok etkilemişti ve hani hayatımın bir döneminde gerçekten böyle bu sözü söylediğimi içimden hep tekrarladığımı hatırlıyorum yani. O yüzden e, bunları söyleyebilirim film olarak. Allah'ım, bir film yedi dakika anlattım burada. Requiem for a Dream. Bu filmi ben ilk lise üçte izlemiştim galiba. Çok etkilenmiştim. Gerçekten hani böyle inanılmaz etkilenmiştim. Ya bence bağımlılığı bu kadar gerçekten güzel bir şekilde, e, kötü bir şekilde yani bu kadar kötü olduğunu hissettirerek bence anlatan çok iyi bir e, film. O yüzden ben gerçekten çok çok e, beğenmiştim ve hani böyle aklımda çok çok kalmıştı. Diğer e, çok sevdiğim film de e, Amelie. Amelie'yi de çok seviyorum. Yani Amelie gerçekten hani böyle ufak şeylerle bana mutlu olmayı hissettiriyor. Böyle beni büyütmüyor. Böyle hani e, olgunlaştırmıyor. Ne, ne zaman açarsam açayım hep o hissi veriyor ve soundtrack'i zaten çok seviyorum ve böyle çok dinlerim ben onun soundtrack'ini. Böyle yürürken, işte kitap okurken, işte arka fonda böyle bir şeyler yaparken onu dinlemeyi çok çok seviyorum. Ee, Amelie'yi de söyleyebilirim. Gerçekten bilmiyorum ya, o kadar böyle pamuk şekeri gibi hissettiriyor bana o film hani izlediğim zaman. Ee, o yüzden gerçekten çok çok seviyorum. Bir de şey sahnesi mesela e, kalbi attığı zaman o beni çok etkilemişti. E, kalbi çok hızlı atıyor. Çünkü biri ondan ilk kez babasına dokunduğu için babası onun kalp hastası olduğunu falan sanıyor. Tabii ki de Türk yapımları da var arkadaşlar. Ee, mesela Kurak Günleri, e, Selahattin Paşalı'nın oynadığı Kurak Günleri gerçekten çok beğenmiştim. Çok derin bir anlamı olan bir e, film ve sonunu seyirciye bırakmaları beni hiç rahatsız etmedi ilk kez bir film olarak. Onun dışında İnsanlar İkiye Ayrılır. E, bu da çok çok gerçekten etkilendiğim filmler arasında. E, fakat Müzeyyen Bu Derin Bir Tutku'yu da çok severek izlemiştim. E, son olarak da e, çok böyle yeni bir gündemden bir e, film söylemek istiyorum. E, Nuri ile yakın bir zamanda gittiğimiz Bir Cumhuriyet Şarkısı. Çok beğendim. Yani o kadar beğendim ki size anlatamam. Yani bir kere Atatürk'ü biz o kadar çok hani nasıl anlatayım, takım elbiseli, işte asker, e, o kadar çok böyle Biraz daha böyle nasıl anlatayım, filmlerde ve dizilerde daha böyle kurumsal vaziyette çok hani gördük. Burada yani atam tavla oynuyor. Ee, ve böyle konuşma üslubu çok tatlı. Ee, böyle tamamen içten, yani atamızın sanki o dönemine gitmiş gibiydim. Ve sanki hani izlerken şey dedim ben, evet Atatürk bence bu şekildedir, ya böyledir bence falan dedim yani izlerken. O yüzden beni çok etkiledi. Ee, yirmi altı güne bir opera kurmak yani inanılmaz bir şey gerçekten ve oradaki o sözler, e, oyuncuların gerçekten hazırlanması inanılmaz güzeldi. Gerçekten çok beğendim. E, gitmediyseniz mutlaka tavsiye ediyorum. Mutlaka gidin. Dizilere geliyorum. Diziler arkadaşlar benim için hayatımın... Şimdi ben şöyle biriyim. Ee, ben çok aşırı slow da olabiliyorum. Çok renkli de olabiliyorum. Çok eğlenceli de olabiliyorum. Çok böyle partilemek de olabiliyorum. Çok rock'n'roll. Ben her şey <laughs> olabiliyorum. Ama tabii ki böyle belli kıstasları var bu işin. Game of Thrones. Çok çok. Son sezonun son bölümü için konuşmuyorum. Çünkü izlemedim. Çünkü çok aşırı yani, e, hala izlemedim ve izlemeyi düşünmüyorum. Çok aşırı hani izleme, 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 izleme dedin, dedin, denildi. Çok aşırı yorumlar yapıldı. Bu böyle mi biter? Hani inanılmaz fasafiso falan filan işte fiyasko falan. O yüzden izlemedim ama yani çok güzeldi. Çok farklı bir dünyaydı. Yani kostümler, oyuncular inanılmaz güzeldi gerçekten. Hani her sezonu çok çok iyiydi. Hmm, Friends yani benim hayatımın gerçekten Friends bir ve How I Met Your Mother iki. Yani ikisini böyle seçemiyorum. Ama How I Met Your Mother üniversite hayatımda özellikle hani böyle çok kendimi kötü hissettiğimde böyle bölümlerini açıp izlediğim ve tekrar tekrar böyle yumuşadığım bir dizi gerçekten de. Friends de öyle. Friends de yani özellikle yirmi dakika olması işte yani bilmiyorum defalarca kez artık sezonlarını falan bitirmişimdir ve defalarca kez dönmüşümdür. Yani o kadar çok seviyorum ikisini de. Türklerden de bahsedeceğim tabii ki. Ee, Bir Başkadır. Gerçekten beğendiğim bir dizi. Ee, Kuş Uçuşu'nu da ben çok beğendim ama son sezonu için bilmiyorum. Yani bir şey diyemeyeceğim. Ee, gerçekten güzel bir e, diziydi. Şahsiyet gerçekten e, Haluk Bilginer'in oyunculuğu, e, Cansu Dere'nin de oyunculuğu. Ya hepsi çok güzeldi. Çok çok beğenmiştim. Kitap. Arkadaşlar kitap Görme Biçimleri. Neden hayatın kitabı Görme Biçimleri diye soracak olursanız, e, üniversiteye gittiğim zaman da e, bizim bir hocamız bize aldırmıştı. E, birkaç tane daha kitap aldırmıştı bununla birlikte. Görme Biçimleri gerçekten benim hayatımı değiştiren bir kitap olmuş olabilir.
Farklı bir persona kattı hayatıma bence. Beni farklı bir e, dünyaya ışınladı. Yani farklı bir dünyaya uyandırdı diyebilirim size. O yüzden Görme Biçimleri benim için gerçekten hayatımın kitabı diyebilirim. E, yani nasıl bir şeyi nasıl görmek istersen, şöyle bir şey gibi aslında. Bir şeyin bir göründüğü hali var. Bir de senin hani baktığın hali var ve olduğu hali var. Aslında bunu çok iyi anlatan bir kitap bence Görme Biçimleri. Ve hani benim okuduğum bölümde de biraz alakalı olduğu için benim gerçekten çok çok hoşuma gitmişti. Ee, onun dışında Böyle Buyurdu Zerdüşt, e, Nietzsche'nin kitabı. Bunu okuduğum zaman yani wow demiştim gerçekten de ve altını çok çok çizerek okuduğum bir kitaptı. Ee, bir de Tezer Özlü'nün e, kitaplarını da çok severim. Kendisini de çok severim. Şiirlerini çok severim. Ee, Yaşamın Ucuna Yolculuk. Bu kitabı çok seviyorum gerçekten. Ee, bunları söyleyebilirim şu anda. Ee, şarkı. Hayatımın şarkısı. Şarkıları daha doğrusu. Ee, Cold Little Hearts. Açıyorum şarkıyı, tamam mı? Böyle hani beni öyle yerlere götürüyor ki gerçekten. Nasıl bir şarkı biliyor musunuz? Böyle hani çok rahatlatan da, hüzünlendiren de, düşündüren de, iyi hissettiren de gerçekten çok güzel bir şarkı ve hani o, o uzun versiyonu yani çok güzel, çok seviyorum. Care of Nature. Çok beni böyle nasıl anlatayım? Böyle çok seviyorum bu şarkıyı ve beni böyle çok çok yumuşatan, çok böyle naif eden, çok böyle doğanın içine buluşturan çok güzel bir şarkı. Ben çok seviyorum bu şarkıyı. This I Love. Çok seviyorum. Yani aşkı bu kadar güzel anlatan eee, çok iyi bir şarkı gerçekten de. Eee, Beatles çok severim. Eee, Yellow Submarine özellikle çok severim. Yani Beatles'ın çoğu şarkısı çok güzel gerçekten. Albümleri çok güzel. Eee, tabii ki Sezen Aksu demeden buradan ayrılamam. Çok üzgünüm. Eee, çok başka gerçekten. Sezen Aksu yani inanılmaz, inanılmaz. Yani hangi şarkısını şu an söylesem öbürü ağlar yani, eksik kalır. Eee, o yüzden Sezen Aksu'nun şarkılarını da çok çok seviyorum. Ama böyle hani, emm, senin için hangisi çok çok özel dersen Kutlama. Çünkü hem benim düğün şarkımdı hem de çok seviyorum o şarkıyı. Duayı da çok severim. Dua beni çok hüzünlendiren, aynı zamanda güçlendiren bir şarkı bu arada. Albüm.
Tabii ki de Sezen Aksu Düş Bahçeleri. Benim albümüm bu ya. Yani gerçekten başka bir şey söylemek istemiyorum. Yazmışım buraya Beatles falan ama sadece şu an bunu söyleyeceğim. Ee, şiir. Ee, Nazım Hikmet'in Yaşamaya Dair şiirini çok seviyorum. Ve bunu Genco Erkal o kadar güzel e, okuyor ki. Yani onu her dinlediğimde ya bilmiyorum çok çok güzel. İşte onun dışında Didem Madak'ı çok severim. Didem Madak, Ahlar Ağacı. Çok güzel bir şiir. Ve orada bir söz var, şey diyor. E, kaç meydanında okudum hayatın. Yalnızca iki harfini öğrendim. Ah. Gerçekten öyle zaten. Hayat, bilmiyorum, böyle edebiyata, şiire, kitaba, filme daldığımda ve hani böyle kendimi beslediğimde çok mutlu oluyorum. Aa, şarkıda bu arada, şarkıda Büyük Ev Ablukada'nın, bunu söylemek istiyorum. Evren Bozması şarkısını çok seviyorum. Hatta bu Yaşamaya Dair e, şiirinden bazı sözler orada da geçiyor. Yani o şarkı beni çok böyle bir uçtan alıp başka bir uca götürüp beni çok mutlu ediyor. Yani neden bilmiyorum ama o şarkı beni gerçekten çok aşırı e, iyi hissettiriyor. Ee, onun dışında e, Tezer Özlü'nün de Yaşamın Ucunda Yolculuk şeyini söyleyebilirim. E, şiirini de söyleyebilirim buraya. Bir ara şiir çok okuyordum arkadaşlar. Gerçekten şiir kitapları falan okuyordum. E, ama hani şu anda çok aşırı değilim bu konuda. E, şu anda okuduğum birkaç kitap var. Böyle aynı anda birkaç tane kitap okuyorum. <laughs> Bir yandan iyi bir şey, bir yandan kötü bir şey. E, bırakamıyorum bir türlü. Bitirdiğim zaman size zaten onları gösteririm. E, çizgi filme de gelmek istiyorum. Çünkü çizgi film bence hayatımızın, yani çocukluğumuzun çok özel parçası bence. Benim de üç tane çok sevdiğim çizgi film var. E, Teletubbies'ler. Ben de turuncu olandım her zaman ve annem, canım annem, e, bize böyle kardeşime yemek yedirmek için hani böyle işte böyle turuncu e, şey almıştı, böyle kablar almıştı. Ve şey derdi, bak bu Teletubby kapları ve biz onunla yemek yerdik. <laughs> O yüzden çok seviyorum e, turuncu, turuncu Teletubbies'leri. Tinky Minky böyle çıkıyor falan böyle o kadar tatlılar ki çok seviyorum onu. Şirinler, Şirinler çok tatlı. Yani ne bileyim böyle onu izlediğim zaman böyle yumuş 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 oluyorum böyle. Aşırı seviyorum yani onu ve Cedric. Çünkü sekiz yaşındaysanız hayat gerçekten çok zor arkadaşlar. <laughs> Böyle bir söz alabilir mi ya? Ya sen daha sekiz yaşındasın. sekiz ya. Ne, ne zorlu olabilir ki? Ah Çen. Üzümlü kekim.
Bilmiyorum yani çocukluk çok başka gerçekten ve şimdi düşünüyorum benim bir bebeğim olacak ve ona bunları öğreteceğim. Ee, ve en çok neden keyifliyim biliyor musunuz? Ee, bu Bir Cumhuriyet şarkısından çıktıktan sonra Nuriye şey dedim. Ben oğlumuza Atatürk'ü anlatacağım. Atatürk'ü tanıtacağım. Beni o kadar mutlu etti ki bu gerçekten. Yani mesela Atatürk'ün sevdiği şarkılar, şiirler, hayatı, inkılapları, e, cumhuriyeti. Yani bilmiyorum, beni çok mutlu etti. O yüzden e, şimdi bir oğlum olacak ve onunla birlikte tekrar yeniden çizgi filmler izleyeceğiz. Boyamalar yapacağız. Şarkılar dinleyeceğiz. Çocuk şarkıları. E, bilmiyorum, çok çok duygulandırıyor beni, çok güzel. Ve benim büyük ihtimalle bu hayatımın listeleri dönem dönem değişecek zaten. Ve herkesin bence olduğu gibi. Ee, şu anlık bu kadar arkadaşlar. Peki sizin hayatınızın listesinde neler var? Siz hayatınızın hangi döneminde neyden keyif aldınız ve hangi dönemindeki o şeyden vazgeçemediniz? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Belki ortak noktalarımız vardır. Belki siz de benim gibi bu dizilerden, filmlerden ve kitaplardan çok etkilenmişsinizdir. Çok merak ediyorum. Ee, bir de bu e, tür bir seri başlatmak istiyorum aslında. Mesela işte bir haftada diyelim bir kitap bitirdim ve bu kitabı size anlatmak isterim. Ya da bir film hakkında size böyle bilgilerimi aktarmak isterim. Ya da böyle bununla alakalı başka bir yorumunuz varsa, hani bu şekilde bir şey yapabilirsin işte gibi. Ee, çok çok sevinirim. Benimle paylaşırsanız ve yorumlarda bulunursanız. Ee, benim hayatımın listesi, yani şu anki Yağmur'un hayatının listesi bu şekildeydi. Sizin hayatınızın listesinde çok merak ediyorum ve görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyorum.